Zombi krala da bak. Zombi kral, sen şimdi görürsün gününü.
Evet arkadaşlar, buradan da kanalımıza like atıp abone olabilirsiniz.
He, göstereceğim ben şimdi sana aboneyi.
Neyse arkadaşlar, içimde kötü bir his var ya.
Kötü Chucky geliyor.
He, o, o sesler de neydi ya? He, olamaz Chucky.
Beni özledin mi zombi kral, seni nasıl da köşeye sıkıştırdım. Evinden çok uzaktasın, seni burada kimse bulamaz.
E, senden daha güçlüyüm, tamam mı? Seni yenebilirim.
Sen seç zombi kral, hangisini istersin? Testere mi yoksa benim güzel bıçağımı mı?
Ama bu haksızlık. Bende silah yok.
O zaman şansına küs. Şimdi seni ameliyat edeceğim.
Ne, olamaz.
<laughs> Aynen öyle, gel buraya. Al bakalım sana, gel buraya, benden kurtulamazsın.
Aa!
Kerem komiser, zengin, koşun çabuk koşun. Olamaz, nasıl bir yere geldik lan, burası da neresi?
Fakir kardeşim, zombi kralın burada olduğundan emin misin?
Evet fakir, burası nasıl bir yer böyle? İzler bizi buraya getirdi, tamam mı? Çabuk hemen şu elmasları şöyle kazalım. Hop tamamdır. Ha, bir dakika, benim gördüğümü görüyor musunuz? Hayır olamaz. Zombi kral orada. Koşun koşun, yardımımıza ihtiyacı var. Zombi kral yettim dostum, yettim. Hayır olamaz. Zombi kral ses ver. Zombi kral.
Çok üzgünüm fakir kardeşim, onu kaybettik.
Evet fakir, onu alalım ve artık şehre dönelim. Hayır olamaz. Ha? Like at, abone ol mu? Şuna bak, zombi kral bizim için ne hazırlamış buraya. Ama biri ona saldırmış.
Bunu kim yapmış olabilir ya?
Bir dakika. Şunlara bakın. Bir testere, bir bıçak ve zombi kral kan içinde. Olamaz. Testereyle bıçak kullanan tanıdığım bir kişi var benim.
Çok iyi.
Chucky! Aynen öyle. Zombi kralın tam göğsünde delik açmış. Belki de zombi kralın ameliyat etmek istedi.
Olamaz, hemen onun içine girmeliyiz.
Çekilin, ben yaparım. Saçmalamayın. Siz ikiniz burada kalıyorsunuz. Oraya ben gireceğim, tamam mı?
Fakir doğru söylüyor Kerem komiser. Biz burada kalalım ve onu koruyalım.
Tamamdır fakir, çok dikkatli ol. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Şimdi zombi kralın içine giriyoruz. Umarım çok tehlikeli değildir. Hadi bakalım, hop. Olamaz. Ha? Arkadaşlar olamaz. Bu, burası da neresi böyle? Ulan biz zombi kralın bir damar yolundan girdik ama nereye girdik anlamadım. Zombi kral ulan damarlarında kapıların ne işi var? Ulan kapı mı yedin, ne yaptın? Lan burası ne? Olamaz, zombi başkan sen ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım, zombi kral beni de yedi.
Demek zombi kralın midesine hapsoldun öyle mi? Ulan lan aç zombi. Hayır ama sen zombi kralın arkadaşısın. Seni de mi yedi? Evet ya, beni de yedi. Bir tane çürük et bulmuştuk. Sen yiyeceksin ben yiyeceksin derken kavga ettik. En sonunda ikimizi de yedi. Hem çürük eti hem beni yedi. Olamaz.
Chucky'yi bulmam lazım. Yoksa zombi kralın hayatı tehlikede. Lan ben buradan nasıl çıkacağım?
Fakir buraya gel. Sandığımda senin için gerekli şeyler var.
Hayır, ona inanma, buraya gel. Asıl benim sandığımda gerekli şeyler var. Lan hangisini seçeceğim arkadaşlar? Zombi başkan mı yoksa aç zombi mi?
O yalan söylüyor.
Asıl o yalan söylüyor. Zombi başkan, sen zombi kralı hiç sevmiyorsun. Sen yalan söylüyor olabilirsin. Aç zombi, belki de sen zombi krala ihanet ettin. Bu yüzden seni yedi. Hayır fakir, biz onunla ölene kadar dost kalacağız. Olamaz arkadaşlar, hangisini seçsem acaba? Kararımı verdim. Aç zombi, seni seçiyorum. Evet bakalım, hazır mısınız? Umarım bana saldırmazsın. Merak etme, saldırmayacağım. Hadi aç onu çabuk. Tamamdır. Evet bakalım, hop. Ha? Arkadaşlar işte doğru sandık. Kanat var ve silah da var kendimizi korumamız için. Evet, zombi kral silah bile yemiş, sandık yemiş, bir sürü şey yemiş. Burada kocaman dünya oluşmuş. Neyse bakalım. Sağ ol aç zombi. Merak etme, seni buradan çıkaracağım.
Olamaz, beni de çıkar. Burada da işine yarayacak bir şeyler var.
Ne diyorsun ya, var mıdır acaba? Fakir, ona güvenme. Başka çarem yok. İşime yarayan ne varsa almak zorundayım. Evet bakalım, açıyorum. Sakın ani bir hareket yapayım deme.
<laughs> Bayağıdır karnım açtı fakir, iyi ki geldin. Şimdi seni yiyeceğim.
Biliyordum yalan söylediğini, al bakayım sana. İşte bu kadar, olamaz. Zombi başkanın ruhu çıktı arkadaşlar. Hemen ruhunu da alalım. Bakalım burada ne varmış? İşte yalancı. Sandığı da boşmuş zaten. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Şimdi uçacağız. Karşımıza ne çıkacak çok merak ediyorum. Hadi uçalım şöyle. Olamaz lan, burası da neresi arkadaşlar? Olamaz, korkmaya başladım. Hemen şöyle inelim, tamamdır. Bakalım arkadaşlar, bir tane kapı, üç tane sandık. Ha, bir ruby set. Tamam, bu güzel. Evet bakalım, hemen şuraya da gidelim şöyle. Hop, tam burada. Evet arkadaşlar, ruby setin geri kalanı. Bakalım şurada ne varmış. Hop, şuraya da şöyle gidelim. İşte ruby setin diğerleri de buradaymış. Hemen şunları da giyelim arkadaşlar şöyle. Üstümüze kanat olduğu için bunu giyemiyoruz. Olsun, şimdilik böyle dursun arkadaşlar. Yukarı çıkınca giyeriz. Evet bakalım, hop şöyle uçuyoruz. İşte bu kadar. Bu kanat işimize çok yaradı. Bakalım daha neler göreceğiz. Ha? Arkadaşlar bir raylı sistem. Hadi bakalım binelim şöyle. Olamaz, biraz itlememiz lazım. Evet evet. Olamaz, gidiyor, tamamdır. Şöyle silahımızı da hazırda tutalım da ne olur ne olmaz. Olamaz lan, buz büyücüsü. Burada ne işi var bunun? Son anda. Neyse şunun da ruhunu alalım da arkadaşlar, tamamdır. Ulan zombi kral, buz büyücüsünden ne istedin? Onu da yemişsin. Tamamdır. Hemen şu kapıyı açıyoruz ve nereye geliyor? Olamaz, Chucky, Chucky orada, olamaz.
Seni gördüm fakir, buraya gel.
Chucky, seni hain seni. Hemen şunu çıkarıp şunu giyelim, tamamdır.
Bakıyorum da hazırlıklı gelmişsin ama bu hiçbir işe yaramaz fakir.
Ne istedin zombi kraldan ha? Ne istedin?
Zombi kralı artık ben yönetiyorum. Burası zombi kralın beyni.
Ulan biz nerelere girdik o zaman? Kalbinden girdik, midesine indik, oradan da beynine mi çıktık?
Orasını bilemem artık. Bildiğim bir şey varsa o da bana yem olacaksın.
Bana bak Chucky, ben kimseye yol olmam, sen şimdi görürsün.
Hazır ol fakir, hadi bakalım.
Tamam ben hazırım, işte buradayım.
Olamaz, onu görmemiştim.
Şimdi yakından göreceksin. Hadi bakalım hop kımıldama, al bakayım sen, al bakayım, kımıldama yerinde dur, al bakayım, olamaz olamaz işte, hadi bakalım hop şöyle, işte bu kadar, tamamdır.
Aa!
Arkadaşlar Chucky yok oldu. Şimdilik onu atlattık. Umarım uzunca bir süre bir daha aramıza uğramaz. Bu arada bunlar da neymiş ya? Ödül bir, ödül iki, ödül üç. Ya bunlar ne böyle? Zombi kral midene ödül sistemi mi yaptın? Ne yaptın oğlum ya? Neyse arkadaşlar bakalım. İşte bir yayla ok. Ee, ben bu yayla oku kullandıktan sonra zombi krala zarar vermiş olmayayım. Neyse bakalım. Hazır mısınız arkadaşlar? Hop şöyle. Ha? Ha, o, arkadaşlar bir dakika, araba düştü tepeden. İşte bu tamamdır. Hadi bakalım ikinci büyük ödülde ne varmış? Üçten başladık direkt. Arkadaşlar oha bir tane balta. İşte elimdeki zombi kral baltası. Bakalım sıradaki ödülümüz neymiş? Hemen ona da bakalım. Ödül bir, hop şöyle. Evet arkadaşlar bakalım. Ha? Oh, arkadaşlar bundan bir şey düşmedi ya. Ulan vuramadık mı yoksa? Tüh ya, burada ödül falan yok herhalde ya. Neyse. Oha bu ne? Arkadaşlar bir şey buldum. Bir dakika bu ne ya? Şöyle bir kafamıza geçirelim bakalım bu neymiş böyle. Hop hemen şöyle şunu çıkarıyoruz ve... Allah kör oldum. Olamaz kör oldum. Lan kör oldum lan. Aa, hemen çıkarayım şunu. Heh, tamamdır. Ha, iyiymiş be, kör olmamışım. Neyse burası geri dönüş diyor. Buna bastığımızda zombi kralın midesi bulanacak ve bizi tükürecek arkadaşlar. Hazır mısınız? Hop. Anne! Hı, hı, tamamdır. İşte geldim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Fakir nerede kaldın ya? Çok korktuk.
Evet çok korktuk. Merak etmeyin, zombi kralın midesini her yerini temizledim. Zombi kral ses ver.
He, fakir sen misin?
Evet benim sersem. Ulan arabayı yer mi bir insan? Arabayı nasıl yedin oğlum? Şunlara bak, balta yemiş ya, saçma sapan şeyler yemiş.
Neyse fakir kurtuldu ya. Önemli olan da o.
Bence de abicim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zombi kralı Chucky'den son anda kurtardık. Sizce Chucky nereye gitmiş olabilir? Birden kayboldu. Herkes fikrini yoruma yazsın. Ve videoyu sevdiyseniz hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Biz sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.
<laughs> Siz kazandığınızı sanın fakir efendi. Şimdilik kazanmış olabilirsiniz. Ama geri döneceğim. Geri döndüğümde hepinizi mahvedeceğim. Minecraft Fatih ailesini yeneceğim. <laughs>